Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün kitap okumaya başladığım zamanlardan beri çekmek istediğim bir videoyla karşınızdayım. Yeni başlayan benden yeni başlayanlara kitap önerileri. Videonun adı böyle ama halihazırda bir okursanız da burada okumadığınız kitaplar varsa lütfen okuyun ve yorumlarınızı benimle paylaşın. Çünkü göstereceğim her kitap benim için inanılmaz özel bir anlam taşıyor. Bir de bu kitaplar hani en sevdiğim kitaplar değil de bana böyle kitap okuma sevgisini en çok aşılayan ve okurken böyle kitap okuma sevgimin arttığı kitaplar diyebiliriz. Tabii en en sevdiğim kitaplar da var arada. Yani 25'ten fazla kitap var. Yani hiçbirini elemeye kıyamadım. Bir liste çıkardım ve baktım kitaplara, şunu da önereyim, şunu da önereyim, şunu da önereyim diye gitti. Aklım hala öneremediklerim de olacak. Şimdiden kanalıma abone olmayı, yorumlarda size kitap okumayı sevdiren kitapları yazmayı ya da ilk okuduğunuz kitabı yazmayı unutmayın. Çok merak ederim ben böyle şeyleri. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız da çok sevinirim. Hadi başlayalım. İlk önce benim ilk okuduğum kitap 5. sınıfta yanlış hatırlamıyorsam. Hayatımda ilk defa bir kitabı o zaman bitirdiğimi hatırlıyorum. İlkokulda falan 100 temel eser kitaplardan veriyorlardı ama o kitapların herhangi birini bitirdim mi hiç hatırlamıyorum. Neyse, kitabı göstereyim. Çizgili Pijamalı Çocuk. Dediğim gibi bu kitap benim 5. sınıfta hani okuyup bitirdiğim tek kitaptı. Tabii o zaman hani daha fazla kitap okuyayım gibi bir duyguya kapılmamıştım. Üniversite 1'e kadar da hani maksimum bir 10 kitap falan okumuşumdur. 5. sınıfta o araya. Asıl böyle benim kitap okumaya başlamamı sağlayan seriye birazdan geleceğim. Ama Çizgili Pijamalı Çocuğa gelecek olursak şöyle sararıklığına bir bakın. Ya bu kitap benim çocukluğum için bir travma. Bu kitabı okuduğumda yani herkese anlatmıştım. Bu kitap beni o zaman aşırı etkilemişti ama bakın kitabın arkasında bile Bruno adında 9 yaşındaki bir çocukla bir yolculuğa çıkacaksınız yazıyor ve parantez içinde ama bu kitap 9 yaşındakiler için değil yazıyor. Kitabı okursanız 5. sınıfa giden bir çocuk için olmadığını zaten anlarsınız yani ve ne kadar etkilenebileceğimi anlarsınız. Bu kitabı okurken kitabın içeriğine dair bir şey bilmediğim için ben de Bruno ile birlikte bu şeyleri anlamlandırmaya çalıştığım için kitabın konusundan bahsetmek istemiyorum. Belki birçoğunuz biliyorsunuz ama bilmiyorsanız bence çok şanslısınız. Okuyun ve hani Bruno ile bu şeyleri anlamlandırmaya çalışın. Kitabın arkasında bile şey yazıyor. Genelde arka kitapta kitapla ilgili bazı ipuçları veririz ama okumanın zevkini bozacağını düşündüğümüzden bu kitapta bunu yapmadık yazıyor. Çok doğru yapmışsınız. Kitabı okurken bir de beni hayal edin. 5. sınıfa giden bunlardan çok habersiz bir çocuğun okuduğunu hayal edin. Travma kaldı diyorum ama iyi ki 5. sınıfta okumuştum. Yani öyle bir deneyimi bir daha yaşayamam diye düşünüyorum. Siz ama 5. sınıftaysanız bence okumayın bu kitabı. Ama mutlaka bir gün okuyun çünkü çok güzel bir kitap. İkinci kitabını da tam bir yıl önce falan okudum sanırım. İkinci kitabı da ayrı bir şey. Yani mesela bunu okuduysanız durun ikinci kitabı da getireceğim. Bu kitabı da okuyun, artık hiçbir yere değil. Şu kitabı okurken öyle şeyler yaşadım ki şu kitabı okuduğum zamanlara gittim falan. Ama çok güzel bir kitaptı. Hani Çizgili Pijamalı Çocuğu okuduysanız yıllar sonra ikinci kitabı gelmişti ne alaka demeyin.
Bunu kesinlikle okuyun. Gerçekten çok iyi. Ama bunun kadar kolay okunan bir kitap değil bu. Ya zaten bunu videoya dahil değil, önermek istediğim için öneriyorum. Şimdi geliyoruz üniversite 1'e. Bütün bu kitap okuma serüvenimin başladığı noktaya. Yeşil'in Kızı En serisi. Şurada da devamını görebilirsiniz. Görmüş, anlamış olabilirsiniz Anne with an E dizisinin kitapları. Ben Anne with an E dizisini çok severim ama şimdi onu da ne kadar sevdiğimi anlatmaya girmeyeyim, yoksa çıkamayacağız. Kitaplarını da aslında sanırım 11. sınıfta kitaplardan birinci kitabı çıkmıştı ama başka baskıdaydı. Ben onu da almıştım hemen. O bu diziyi çok seviyorum, belki okurum diye. Sonra ikinci kitabı çıktı. İkinci kitabını da aldım. Ama işte okumadım bir türlü. Sonra bu Ephesus'un 8 kitabı da birden çıkardığını görünce dedim alayım hata ve 2022'de bunları okuyayım dedim. İlk kitaba bir şekilde başladım. Bir iki ayda bitirsem iyi diye bakıyordum. Çünkü benim için bir kitabı bir iki günde bitirmek hiç normal bir şey değildi. Sonra kitabı bırakamadım ve 3-4 günde bitirdim. Tüm seriyi toplam 15 günde falan bitirmiş olabilirim. Bazı kitaplarını bir günde bitirdim. O zaman o kadar büyük bir şok içindeydim ki, çünkü mesela Harry Potter okumaya da başlamıştım bir dönem ama bir kitabı bir ayda falan bitirmiştim. Yine bir 5 kitabını falan okudum ama hani ayda bir kitap şeklindeydi ve yine böyle aşırı bir şevkle de okumuyordum. O yüzden hani bu kitapları okurken kendimi o kadar şaşırıyordum ki hani bir kitabı bu kadar sevebileceğimi düşünmüyordum. Bu kitaplarla geçirdiğim 8 kitaplık macera ve zaman dilimini bir daha asla yaşayabileceğimi düşünmüyorum. Şu an o döneme gittim ve gerçekten çok farklıydı. Kitap okumayı sevmek diğer hobiler kadar kolay değil. Hele ki çocuk yaşta kazanılmamışsa bu alışkanlık bence. O kitabı bulmam gerekiyordu. Bu kitap okuma kilidini açmak için. O kitabı bulmam gerekiyordu ve o kitap ya, o kitap. Serinin konusu da Matthew ve Marilla kardeşlerin bir tane erkek çocuk evlat edinmek istemesiyle ama yetimhaneden onlara kız çocuk verilmesiyle başlayan bir hikaye. Ve Anne hani öyle bir kişilik ki bazı yerlerde sayfalarca konuşuyor ve ben en ufak kelimesini bile yani hiç sıkılmadan okudum. Serinin devamında bu kadar çok konuşmuyor ama gerçekten mükemmel bir seri. 1, 2, 3, 5, 8'e sonsuza kadar kefilim. Diğer kitapları böyle birazcık daha sönük kalsa da ya ben bu kadar sevdiğim için yine çok severek okumuştum. Bu arada 8. kitaba da bir parantez açmak istiyorum. Hayatımda en çok ağladığım şey olabilir. Hani dizi, film, kitap hepsini katın. En çok ağladığım şey bu 8. kitap olabilir. Bir kitapta bu kadar ağlanabileceğinin kanıtı olan bir kitaptı. Birinci kitapta da beni çok çok ağlatan ve hala aklımdan çıkmayan bir sayfa var. Bir tane cümle var kitapta, onu yani sonsuza kadar kafamda taşıyacağım ve sonsuza kadar arada söylemeye devam edeceğim sanırım. Ağır spoiler olacağı için söylemiyorum ama okuyanlarınız varsa altta yazın, yazayım size o sözü. Normal hayatta çok zor ağlayan bir insan olduğum için ve bu kitaplarda bu kadar <laughs> gözyaşı döktüğüm için hani bana şey dedirtmişti. Evet başlıyoruz, kitap okumaya başlıyoruz dedirtmişti. Bütün seri çok güzel ama 1 ve 8 benim için çok çok ayrı.
Neyse, bu ilk iki kitapta çok fazla konuştum. Çünkü hani bu kitap okuma serüvenime çok dokunan kitaplardı. Özel olarak bahsetmek istedim. Neyse, şimdi biraz daha hızlanacağım. Sonra işte ben Enviteni serisini okuduktan sonra internetten iyice bir araştırmaya girdim. Bir sürü video izledim. Ve tüm videolarda önerilen kitaplardan Hayvan Çiftliği. Zaten bu kitabı daha öncesinden de milyonlarca kez duymuştum ve gerçekten denildiği kadar olan ve bir oturuşta bitirdiğim bir kitap olmuştu. Bunu da zaten Yeşil Kızan'dan hemen sonra okuduğum için yani çok şaşırmaya devam ediyordum. Oha, nasıl bir kitabı yine bir oturuşta okudum. Yani Hayvan Çiftliği gerçekten çok güzeldi. Bununla birlikte bir de Şeker Portakalı var. Şeker Portakalı da Hayvan Çiftliği kadar duyduğum bir kitaptı. Zeze ile gülüp Zeze ile üzüldüğüm bir yolculuk oldu. Ah canım Zeze, ah canım Zeze diye okuduğum bir kitap oldu. Şimdi klasiklerden devam edelim. Yine kitap okumamın ilk döneminde Oz Büyücüsü'nü okumuştum ve genelde ben bir hikayeyi çok duyduğumda mesela Fareler ve İnsanlar gibi filmini izlemiştim. 25 kere falan nasıl bir şey olduğunu dinlemiştim ve okuduğumda he güzelmiş evet oldum. Yani ben Fareler ve İnsanları okuma zevkinden mahrum kaldım. Çünkü okuduğumda hani o kadar bir şey hissetmedim. Ama Oz Büyücüsü'nde tam tersi oldu. Oz Büyücüsü de zaten milyon kere duyduğumuz binlerce şeye uyarlanmış bir hikaye. Ama okuduğumda oha dedim, mükemmelmiş. Çok etkilendim. Hem hikayeye bu kadar hakim olmama rağmen beni bu kadar şaşırtması ve bana bu kadar dokunması beni çok şaşırtmıştı. Bu da kalbimde özel yeri olan bir kitap. Gerçekten bu video benim için aşırı zor çünkü kalbime çok fazla yükleme oluyor. Bu kitapları hatırlıyorum, bu kitapları okuduğum dönemi hatırlıyorum, hissettiğim duyguları hatırlıyorum, etkisinden çıkamadığım günleri hatırlıyorum falan. O yüzden sevdiğim şeylerden bahsetmeyi çok sevsem de benim için gerçekten zor oluyor. Bir sonraki kitabımız da Genç Werther'in Acıları. Bu kitap ilk başta okumaya uygun mu çok emin değilim. Ama ben ilk başladığımda okuduğum için önermek istedim. Kitabı çok sevdiğim için hani inanılmaz bir odaklı okudum. Çok odaklı okudum. Belki o yüzden hani okurken zorlanmamış olabilirim ama ilk başlamaya çok uygun olur mu çok emin olmayarak önereceğim bu kitabı. Kitabın altını zaten deli gibi çizdim. Cümlelerinde kaybolduğum bir kitaptı. Bir de şöyle bir şey var. Ben bu kitabı okuyabileceğim en doğru zamanda okudum. Umarım siz de bu kitabı çok doğru bir zamanda okursunuz. Çünkü bunu sonuna kadar hak eden bir kitap. Mektupları okumayı da çok sevdiğimi bu kitapla fark etmiştim. Şimdi gelelim benim canım yazarıma. Kitap okumaya ilk başladığım zaman da okumadığım ama hiç önemi olmayan. Aslında bakarsanız kitap okumaya başladıktan 1,5 yıl sonra okuduğum kitaplar da bence kitap okumaya ilk başladığım zamanlar diye düşünüyorum. Hatta ben şu anda kitap okumaya başladığım ilk zamanlar olduğunu düşünüyorum hala. Neyse, en azından en ilklerden değil diyebilirim ama benim canım yazarım. Şu yazarı tanımadan ölmediğime çok mutlu olduğum bir yazar ve çok duyduğunuz da bir yazar. Tolstoy. Halihazırda zaten bu kadar sevilen yazarları hani daha ne kadar övebilirim bilmiyorum. Ama Tolstoy hani benim için çok başka bir seviye ve kitap okuma zevkimi çok başka bir seviyeye çıkaran bir yazar oldu. İnsan Neyle Yaşar'la başladım ve sanırım şu anda 13-14 kitabını falan okudum. Ve her kitabı benim için hani 10 puanlık olmasa da her kitabı farklı bir deneyimdi. Neyse arkadaşlar, ben gerçekten bu kitapları öve öve bitiremeyeceğim ve Video sonsuza kadar sürecek bu gidişle. Daha deminden beri Tolstoy'u övüyorum. Ne kadarını koydum bilmiyorum. Biraz kesmek zorundayım. Benim en sevdiğim kitabı İnsan Neyle Yaşar. İlk okuduğum kitabı da bu. Tolstoy'a ilk başlamak için uygun olmadığını söyleyenler var ama benim için en uygun kitabı buydu bence. Ama en çok önerilen ilk başlamak için Çocukluk. Çocukluk kitabını da ben zaten İnsan Neyle Yaşar kadar sevdim. Mükemmel bir kitap. Özel öneri olarak da Tolstoy. İlk başlamak için önermiyorum ama İtiraf kitabını da, yani Tolstoy okuduysanız mutlaka es geçmeyip okumanızı öneriyorum. Şimdi iki tane de modern klasik önermek istiyorum. Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesi ve Çehov'dan 6. Koğuş. Çehov'u ben çok seviyorum. Beni böyle çok rahatlatan bir dili var. 5-6 kitabını okudum ve hepsinin dili böyle birbirinden güzel. En sevdiğim kitabı 6. Koğuş diye bunu önerdim. Ve bence okuması zor da değil. Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesi de biraz farklı bir kitap diye önermek istedim. Adam yaşlı olarak doğuyor ve bebek olarak ölüyor. Belki çok komplike bir konusu yok ama işleniş biçimi falan bu kadar kısa bir kitap olmasına rağmen çok hoşuma gitmişti. O yüzden bunu da önermek istedim. Modern klasiklere ek olarak şu ikisini de önermek istiyorum aslında. Otomatik Portakal ve Genç Bir Doktorun Anıları. Otomatik Portakal'ı koysam mı koymasam mı arasında çok gidip geldim. İlk başlamaya çok uygun olup olmadığını kestiremedim ama ilk başlamak için çok öneren insan var. Bence de çok güzel bir kitap. Genç Bir Doktorun Anıları'nı ben ilk başlamaya çok önermezdim ama bunu da ilk başlamaya çok öneren var. Yani aklınızda bulunsun, ben de söylememiş olmayayım diye söyleyeyim. Şimdi okuduğum en kalın klasiği göstereceğim. Oblomov. Bu kitabı da ilk başlamada çok öneriyordu insanlar. Ben de hani şey diye düşünüyordum. Hani şimdi bu kadar kalın bir klasik ilk başlamaya önerilir mi gibi düşünüyordum. Ama okuduğumda gerçekten çok hızlı akıyor ve çok güzel bir dili var. 3 günde bitirdim bunu. Konusunu çok basite indirgemem gerekirse tembel bir adamı anlatıyor. Ama kitap bence bunun daha ötesinde. Genelde insanlar bu yönüne parmak basıyor ama bu yönü bende o kadar bir şey uyandırmadı. Okursanız siz de düşüncelerinizi paylaşın. Gerçekten çok güzel. Şimdi gelelim Genç Timaş Yayın Evi'ne. Genç Timaş Yayın Evi gerçekten benim çok sevdiğim bir yayın evi oldu. Kitapları böyle hani safe place diyorlar ya, gerçekten öyle. Ama ben size şimdi birazcık kalbinizi deşecek kitaplar önereceğim. Kitap okumaya başlamak için ilk kitap bile olabilecek potansiyel gördüğüm Kiraz Ağacı ile Aramızdaki Mesafe. Ben bu kitabı zaten herkese okuttum. Konusu da Mafalda diye bir karakterimiz var ve Mafalda gitgide görme duyusunu kaybediyor ve ne kadar kaybettiğini de kiraz ağacıyla arasındaki mesafeye göre ölçüyor. Şu anda tüylerim diken diken oldu çünkü hikayeyi hatırladım. Bu arada asla böyle acındıran bir yerden anlatmıyor kitap. Aksine çok umut aşılıyor ama o kadar güzel işlenmiş ki kalbinizin burasına burasına gerçekten dokunuyor. Daha kitapları tekrar okumaya dönmedim ama kitapları böyle tekrar okumaya döndüğümde ilk 5 kitabın arasında kesinlikle olacak bir kitap.
İkinci kitabı da var. Filippo, Ben ve Kiraz Ağacı. Bu kitapta da artık böyle Mafalda'nın geri kalan hayatına dahil oluyoruz ve hani şu kitaptan sonra şu kitabı okumak bana ne kadar güzel hissettirdiğini tarif edebileceğim bir kelime yok. Bu kitabı okurken sanki böyle etrafıma bir bariyer çekildi ve ben o kitapla bir yolculuğa çıkmış gibi hissettim. Bu dediğim şeyi yani her kitapla hissetmek imkansız. O yüzden bu kitapların yeri bende ayrı. Şimdi de Genç Timaş'tan Özgür Balpınar'ın iki kitabını önereceğim. İkisini birbirinden ayıramıyorum. Eğer kalbinize sonsuza dek oturacak bir kitap arıyorsanız Canım Arkadaşım'ı okuyun. Yok ben o kadar oturmasını istemiyorum diyorsanız Dünyayı Sırtında Taşıyan Balığı okuyun. Canım Arkadaşım varlıklı bir ailenin çok yalnız bir çocuğunu anlatıyor. Sonra çocuğun mükemmel bir arkadaş bulmasıyla beraber çok güzel bir hikaye okuyoruz. Canım Arkadaşım gerçekten herkese okusun diye baskı yaptım. Çünkü bu kitabı hayatımda tek okuyan kişi ben olarak devam edemezdim. Çok başka bir kitap, neyse. Dünyayı Sırtında Taşıyan Balık da bir sokak çocuğunun hikayesini anlatıyor. Ve dükkanda gördüğü kırmızı balıkla kurduğu o bağı, ondan aldığı gücü anlatıyor. Yine tüylerim aşırı diken diken oldu. Hele kitapta iki sahne var ki o sahneler benim için kalbimde özel odacıklara sahip. Kitabı okuyanlar varsa o sahneleri bir tahmin edebilir mi? Merak ediyorum. Son olarak da Tavuk Bacaklı Evi önermek istedim. Bu kitapta da Marinka diye bir karakterimiz var ve o tavuk bacaklı bir evde yaşıyor. Tavuk bacaklı evde de ölüleri yolculuyorlar. Ama tavuk bacaklı ev işte hep yer değiştiriyor. Bacaklarıyla koşuyor, başka yerlere gidiyor falan. O yüzden Marinka bundan yoruluyor. Ait hissedebileceği bir yer arıyor, insanlar arıyor. Büyük annesi Yaga'yla da bunu paylaşıyor ve olaylar olaylar gelişiyor. Kitap hiç beklediğim gibi ilerlemediği için de beni ayrı bir şaşırtan bir kitap. Genç Timaş'tan daha böyle önerebileceğim kitaplar vardı ama birazcık da olsa elemek istedim. Bir diğer kitabımız da Ölmek İçin 13 Sebep. Bunun dizisini izlemiş olabilirsiniz. İnsanlar aşırı bir ikiye bölünmüş bir şekilde. Dizisi daha güzel ya da kitabı daha güzel diyorlar. Bence ikisi de çok güzel. Gerçekten birini birinden ayıramıyorum. Ama bence kitabı daha güzel işlenmişti. Hannah diye bir karakterimiz var ve intihar ediyor. İntihar etmeden önce de 13 tane kaset kaydediyor. Ölmek için 13 sebep diye. Kasetler teker teker sebepleri olan kişilere gidiyor. Sonra Clay Jensen'a geliyor. Clay de hani ben ne alaka oluyor. <laughs> Sonra dinliyor falan. Mesela dizide dinlerken Clay'in aklından geçenleri çok görmüyorduk ama kitapta bunu çok görüyoruz. O kısımlar zaten benim çok çok hoşuma gittiği için kitabını da çok sevdim. Bu kitap da bana kitap okumayı sevdiren kitaplardan olduğu için önermek istedim. Şimdi İthaki'nin bilim kurgu klasiklerinden bir tane önermek istiyorum. Maymunlar Gezegeni. Bu da benim okuduğum ilk İthaki'nin bilim kurgu klasiği ve gerçekten çok güzeldi. Şaşırtıcı ve vurucu da bir kitap. Ve hemen diğer kitaba geçeyim, artık birazcık hızlanmam lazım. Şimdiki kitap da benim lisede her dönem 5 kitap, yani bir senede 10 kitap veriliyordu diye düşünüyorum. 30 kitaptan nadir 5-6 tane okuduklarımdan sevdiğim bir kitap olduğu için göstermek istiyorum. Filler Sultanı ile Kırmızı Sakallı Topal Karınca. Yaşar Kemal'in bir kitabı. Yanlış hatırlamıyorsam 9. sınıfta okumuştum. O dönem bile hani bunu bu kadar merak edip okuduysam Bence çok güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. O zaman bile bayağı sevdiğim bir kitap olduğu için bunu da önermek istedim. Şimdi bir seri daha önermek istiyorum. O da Narnia serisi. Bu kitaplarla da ben 7 günde 7 kitap challenge yapmıştım 2023'ün başında. Ve 2023'te hani beni 170 kitaba kadar zorlatan güç burada başlamıştı. Yani bu Narnia serisiyle başlamıştı. Narnia'yı zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da bence filmlerini de izleyin. Filmleri de çok güzel. Ama ikinci, dördüncü, beşinci kitabın filmi var. Niye öyle? Çünkü sanırım birinci kitabı da zaten ikinci kitaptan sonra çıkmış. Bir de her karakter her kitapta yok. Ama bence buna çok takılmayın çünkü ben de hiç sevmem böyle bir şey normalde. Ama daha çok Narnia evreniyle alakalı kitaplar olduğu için öyle büyük bir sıkıntı olmuyor. Bu seriyi de önermek istedim. Ya asıl bu videoda olması gereken bir seri var. Talihsiz Serüvenler dizisi. Onun kadar beni kitap okumaya sevdiren bir kitaplar var mı? Tartışılır ama onları önermedim çünkü çok zor bulunuyor, çok pahalı. Eğer hani oldu da rast gelirseniz ya da oldu da tekrar basıldı. Gerçekten en çok istediğim şeylerden biri şu kitapların tekrar basılması. Oldu da rast gelirseniz direkt okuyun yani. <laughs> O çok güzel kitaplar. Şimdi normalde bu videoyu Küçük Prens'i de koyacaktım. Ama sonra başka bir çocuk kitabıyla bakıştım ve bunu koymak istedim. Bu da Tilki 8. Bu bir çocuk kitabı mı? Bu biraz tartışılır bir konu. Ben olmadığını savunuyorum şu an. Bu kitabı daha herkese okutmadım. Ama buradan sesleniyorum. Bu kitabı yakında size zorla okutacağım. Bu da öyle bir kitap benim için. Kitapta bekliyorsun, bekliyorsun, bekliyorsun ve tokat yiyorsun. Ve son sayfasındaki Tilki 8'in okurlara bıraktığı mektubu Tilki 7 ve Tilki 8 için alnıma asarak gezmek istiyorum. Teşekkürler. Şimdi geldik benim canım yazarım, benim canım kitabım. Bir Gün Kediler Dünyadan Yok Olsaydı. Kitabın konusu ölümüne 6 ay kaldığını öğrenen bir adamın şeytanla karşılaşması ve şeytanın ona bir teklif sunmasıyla ve adamın kabul etmesiyle başlayan bir hikaye. Eğer dünyadaki bir şeyi yok edersen hayatına bir gün daha eklenecek. Her gün dünyadan bir şey yok oluyor. Sanırım ilk yok olan telefonlardı. İşte insanların telefonlarla ilgili anıları, telefonları falan yok oluyor. Ve daha sonrasında da yok olan şeylerle birlikte benim de böyle çok hayatıma dokunan gerçekten çok güzel bir kitaptı ve az önce söylediğim o işte etrafıma bir böyle bariyer çekilmiş ve ben bu kitapla baş başa kalmışım ve bir deneyim yaşamışım dedim ya, bu kitapta da onu çok fazla hissetmiştim. Kitabın konusu zaten bence çok ilgi çekici ve çok güzel ama kitabın konusundan ziyade yazarın duyguları, düşünceleri bu kitabı bende zirvenin zirvesine taşıdı. Kitapta çok hoşuma giden bir detay da aile ilişkileriydi karakterin. Sonra bir gün TÜYAP kitap fuarındayken, bu kitabı zaten yeni yeni okumuştum sanırım o zaman. Herkese öneriyorum tabii. Sonra açtım baktım bu yazarın başka bir kitabı varsa ben onu okuyacağım. O da Doğan Kitap'tan çıkan Annem Kokan Çiçekler kitabıydı. Dex'ten çıkmıştı. Bu kitap bu kitaba göre daha kolay okunan bir kitap ama bu kitap Bu kitap. Bu videoyu dahil etmedim bu kitabı ama buradan özel bir rica. Lütfen bu kitabı okuyun ve ya benimle duygularınızı paylaşın. Çünkü bu kitabı okuyan kimse yok şu anda. Bu kitabı okuyan hiç kimseye rastlamadım. Ve ben hani genelde önerilerle kitap okuduğum için çok merak ediyorum. Çok sevdiğim bir kitabın yorumlarını. O yüzden hani özel ricam bu kitap olsun. Okuduysanız lütfen yorumları benimle paylaşın. Okursanız da lütfen benimle paylaşın ve lütfen okuyun. Şimdi bir yazar önerisiyle geldim. Mete Gece Yarısı Kütüphanesi zaten inanılmaz derecede popüler oldu ve bence gerçekten çok hak eden bir kitap. Kimin ne dediği de umurumda değil. Benim çok çok sevdiğim bir kitap. Bu kadar popüler bir kitabın bu kadar linçlenmesi bence normal. Hayatı da sorgulatan çok güzel bir kitaptı bence. Konusunu belki biliyorsunuzdur ama yine de anlatayım. Bir kadın intihar ediyor ve sonra ölmeden önce Gece Yarısı Kütüphanesi'ne gidiyor. Burada da sonsuz olasılık ve sonsuz kitap var. Kadının hayatında verdiği kararları başka türlü verseydi hayatı nasıl olurdu? Bunları gördüğü sonsuz olasılık var. Kadın o kütüphaneden seçiyor ve o hayatı yaşamaya başlıyor. Yanlış hatırlamıyorsam o tercihle daha mutlu bir hayatı olacaksa o hayatta yaşamaya devam edecek. Ama eğer ki öyle olmazsa da Gece Yarısı Kütüphanesi'ne geri dönecek ve başka olasılıkları deneyecek. Bana bu tarz Gece Yarısı Kütüphanesi tarzında kitap önerirseniz çok sevinirim okuduysanız. İnanılmaz seviyorum bu tarz kitapları. Bir Gün Kediler Dünyadan Yok Olsaydı da böyle hayatı sorgulayan bir kitaptı. Yani kitaplar birbirlerinden çok bağımsız ama böyle bende bir noktada benzer bir duyguyu hissettiren kitaplardı. Yani o tarz kitaplar lütfen bana önerir misiniz? Sonra yazarın Zamanı Durdurmanın Yolları kitabını okudum. Bunda da 1581'de doğmuş bir adam var ve günümüzde şu an 41 yaşında gibi gözüküyor. Neredeyse 500 yaşında ama 41 yaşında gibi gözüküyor. Bu da böyle hayatı, yaşamı, yaşam amaçlarımızı sorgulayan bir kitaptı. Okurken sanki yazar gerçekten bunu yaşamış ve bunu yazıyor gibi geldi bana. Bu kitap da gerçekten çok farklı bir konuya sahip ve çok güzel bir kitap. Allah için Mete Haig yeni kitap <laughs> çıkarsın. Şu an buna çok ihtiyacım olduğunu fark ettim. Bunda da bir profesör dünyanın en büyük matematik bilmecesini çözüyor ama bu bilmeceyi çözmemeli. Sonra sanıyorum ki başka bir gezegenden başka bir tür bu adamın bedenine giriyor ve o problemin çözümünü yok etmeye çalışıyor. Yani bu tarz bir şey hatırlıyorum ama tam da olmayabilir. Yani çok hatırlayamadım şu anda o başlangıç kısmını. Ve bu tür insanlardan nefret ediyor. Bu adamın bedenindeyken yaşadığı deneyimleri okuyoruz ve gerçekten çok eğlenceli ve güzel bir kitap. Ve bitti arkadaşlar. Evet, şimdi videoda bahsi geçen kitapları da şöyle bir göstereyim. Bu şekilde 2 yıl boyunca bana kitap okumayı çok sevdiren, kitap okuma zevkimi bir üst kademeye taşıyan kitaplar bu şekildeydi. Bu kitaplar benim sadece okuduğum değil, hissettiğim de kitaplardı. Ya sadece kitap gözüyle bile bakamıyorum. Çok çok başka şeyler yani. Sizin bu şekilde sevdiğiniz kitapları videonun başında söylediğim gibi aşağıya bekliyorum. Okuduklarınız arasından da hani yorumlarınızı da bekliyorum. Hani en sevdikleriniz var mı ya da ata şu kitapta önerilmez dediğiniz varsa onları da yazın. Hiç alınmam yani. Umarım güzel bir video olmuştur ve buradan hani herhangi bir kitabı gördüyseniz ve okumak isterseniz ve okursanız umarım çok beğenirsiniz.
Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bin Kitap'tan beni takip etmeyi unutmayın. Bunu ben hep her kitap videosu çektiğimde söyleyeyim diye söylüyorum kafamda ama hep unutuyorum. Neyse, Bin Kitap'tan beni takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.